Seneden beri çektiğim eziyetlerin hiçbir şekilde geri ödenebilme şansı yok kardeşim. Ben o günden bugüne yaşadıklarımın e, hiç kimseye anlatamadım. Eskişehir'i en alttan aldım, beşinciliğe çıkarttım ve o gün yensem Aykut Kocaman Hoca ile yollar ayrılıyor. Bugün Fenerbahçe'nin hocası oluyordum ve velhasıl eninde sonunda gerçekler, yaptıkları kumpas, nerelerde ne konuştuklarını itirafçılarına kadar herkes anlattı. Elhamdülillah ne maç sattık ne biz bu vatanı sattık bunlar gibi bir dolara.
Legend Futbol'dan herkese mutlu günler sevgili seyirciler. Tekrar karşınızdayız. Bugün konuğumuz Rizespor Teknik Direktörü Bülent Uygun olacak. Legend Futbol'daki efsanelere Bülent Hoca'yı da ekledik. Bakalım hocamız bize gündemi nasıl değerlendirecek? Hocam nasılsınız? İyi günler.
İyi günler, teşekkür ederim. Ee, arabadan yayın yapıyoruz. Ee, siz nasılsınız? Nasıl gidiyor?
İyiyiz hocam. Uğraşıyoruz biz de. Keyifler nasıl hocam? İyi misiniz?
Bizim her şey yolunda, hiçbir sıkıntımız yok. Onun dışında yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Organizasyon yapıyoruz takımla ilgili.
Biraz değişik bugün bir röportaj yapacağız hocam. Siz arabadasınız. Biz stüdyodayız ama.
Öncelikle Yalçın babam var. Yalçın babama bir sevgi ve saygımı ileteyim. Fenerbahçe'de at kahrımı çekmedi.
Bir mukabele. Teşekkür ederim.
Evet, Alican orada.
Hoş geldiniz hocam.
Alican'ıma da selam olsun. Yılmaz Dirim, sen de oradasın büyük bir ihtimalle, görmedim.
Saygılar hocam, sevgiler. Kendinize iyi bakın hocam. Sağ olun. Hocam iş...
Özlediniz mi eski günleri?
Hocam hayırlı olsun diyelim o zaman yeni sezon. Nedir son planlar?
Vallahi şu anda tabii e, herhangi bir şey yok. Sayın Başkanımız, adayımız var biliyorsunuz, Tahir Kıran Bey. Rizespor'la ilgili. Kendisi de e, önümüzdeki günlerde açıklayacak. Ondan sonraki süreç içerisinde e, eğer Rizespor'umuz için hayırlısıysa, e, Allah bize orada başarıdan başarıya koşturacaksa, işte UEFA gibi, ne bileyim diğer başarılar gibi oraya gitmeyi nasip etsin biliyorsunuz. Biz bir yere gitmeye ben çok talip değilim. Ben başarıya talibim ve başarının olduğu yere gitmeye talibim. Ee, inanıyorum ki e, Rizespor'da da o zor süreçte geldik. Güzel şeyler başardık. Şimdi de bu sezon inşallah anlaşırsak Sayın Başkanımızla birlikte taraftarımızın desteği, yönetim kuruluyla e, çok çok daha güzel şeyler başararak Rizespor'un hak ettiği e, başarıları yaşatmak istiyoruz açıkçası.
Bülent Hoca, e, federasyonun yeni kararı var yabancı ile ilgili. sekiz altı.
Evet.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
E, tabii matematik dersi gibi bu maşallah. Bir gün sekiz, oradan artı altı, e, eksi iki, e, kadro dışı bırakırsan artı üç. Yani söylenecek söz şöyle düşünüyorum. Öncelikle kulüplerimizin bulunduğu ekonomik yapı ortada. Her kulübümüz e, maalesef yanlış planlamanın sonucunda bugün bazı takımlarımızda bile şu anda yirmi yabancısı var.
Ve futbolcuyu gönderme tarafına gittiği andan itibaren e, kulüpler borç batağına daha çok gidiyor. Ben şimdi bugün e, beğenmediğim, oynatmayı düşünmediğim futbolcuyu göndermek istediğimde adamın iki senelik sözleşmesinin karşılığını istiyor. Bakın şimdi iki senelik sözleşmenin karşılığını istediği bir ortamda e, diyelim ki beş yüz bin liraya anlaştın.
Evet.
E, bir milyon euro sana oynamadan para vermemi istiyor. Böyle vurduğunda elindeki kadronun fiyatına göre bu maliyet o kulübün çok daha zor durumlara düşmesini ve sıkıntı yaşamasını sağlıyor. Biz de e, bundan dolayı da kulüplerin öncelikle federasyonların ve kulüplerin bir planlama bir çerçevesi içerisinde e, doğru bir planlama yapmak zorunluluğu var. Bu nedir? Öncelikle diyelim ki on dört yabancım var. on beş, on altı, on yedi, on sekizinci yabancıların feshetmeden, onun feshi namesini bitirmeden o on dördüncü yabancıyı almamalı. Yani on dördüncü yabancıdan sonra bir daha üstüne bir başka futbolcuyu alamamalı. Böyle olursa o kulüp inanılmaz derecede zorluk yaşar. Diyelim ki on dördüncü futbolcunu kiralık gönderdin, yerine kiralık birini alabilmeli. Sattıysa da onun yerine adam alabilmeli. Bu bir. İkincisi, yabancı sayısını düşürmeyi birer birer yapacaksın. Sizin buradan istediğiniz Türk futbolcusunun yetişmesi tabii ki çok önemli. O zaman on dört, bir dahaki sene on üç, ondan sonraki sene on iki, sonra on bir, on dokuz, sekize kadar düşürürsün. Biz de kulüpler olarak bunun önlemini alırız. Ben e, tek tek düşürüldüğünde e, hem elimdeki iyi ve kaliteli futbolcuyu takımımda bırakırım, hem de sözleşmelerimi ona göre yapmış olurum. O zaman da kulübün borç batağında kalmaz. Velhasıl diyelim ki bu düşüşten sonraki süreçte de tek tek çıkartarak serbest bırakabiliriz. Anladık mı? Yani anlatabildim mi benim demek istediğim? Yani tek tek
Evet, evet.
Anladık hocam.
düşmeli, sekize kadar düşmeli, sekizden sonra tekrar on bire kadar çıkartıp bu arada bu yabancılardan kesilen paralarla interaktif ve online eğitim olmak üzere UEFA Pro Tudor lisansına sahip, UEFA A lisansına sahip Futbol Federasyonu'nun tahsis ettiği e, hocalarımızı, bilgili, iyi eğitmenlerimizi maaşlarını Futbol Federasyonu vermeli. Bu yabancı sayılarından kesilen paralarla da bu işi çok rahatlıkla yapabilirler. Şimdi iyi eğitmenler e, yetenekli çocukları e, hayata kazandıracaklardır. Her biri cevher olacaktır. Ama siz üç milyar lira, dört bin lira vererek e, altyapı, şey, asgari ücretle altyapıdan yıldız futbolcu bekliyorsanız zaten sizin baştan beri yanılgınız buradan başlamıştır. Ben yıllardan beri altyapı ile ilgili bu Futbol Federasyonu hocaların maaşlarını vermeli. E, o kesilen paralarla altyapıya tesisti, imkandı. Onlara interaktif ve online eğitimlerle birlikte geleceğimiz olan gençleri yetiştirilmelerini anlatırken bu anlamda anlattım. Yıl iki bin yedi, bugün geldik iki bin yirmi bire ve hala altyapı hocalarımız o tarzda bir e, şeyden geçmiyor. E, ve dolayısıyla da iyi eğitmenler elinden eğitim alamadıkları için e, kendileri de gelişemiyor. Şimdi yabancı sayısını bu şekilde yapıp altyapıya gerekli değeri verirseniz o zaman Türkiye'de bir daha futbolcu sorunu kalmaz. on milyon genci olan bir ülke olarak biz Avrupa Dünya Şampiyonu olamıyorsak, bir milyon genci olan atıyorum Hollanda, atıyorum Almanya Avrupa Dünya Şampiyonu oluyorsa buradaki sistemi, eğitim sistemi dahil olmak üzere yapıyı, kurumsallığı eleştirmek ve bununla ilgili önlem almak gerekiyor. Hala biz bütün sorunları paspasın altına iterek sekize bir anda altı kişiyi düşürerek o futbolcuların altısını ben oynatmadığım zaman ne yapacak bana? Kapris yapacak, laf söyleyecek. Hocam beni oynatmıyorsun diyecek. Kadro dışı bırakacaksın. Bırakırsan herifin sözleşmesi iki yıllık, üç yıllıksa e, bunun parasını ödemen lazım. E, bu, bu da bu sefer ne oluyor? Bu da sana büyük bir zarar. Yani bunların hepsini iyi etüt etmeli. Şimdiye kadar daha teknik direktörlere Futbol Federasyonu tarafından toplanıp hiçbir konu hakkında soru soruldu mu? Yok. E o zaman yani biz bu işin emekçileri olarak bize sormadığınız sürece, bu işin üstesinde biz sorunlarımızı size anlatmadığımız sürece çözüm bulamazsınız ki.
Peki hocam ne olacak böyle?
Velhasıl yani bu ne olacak? Bence yabancı sayısı on bire sabitleyecekler. on bir diyecekler. En azından on bir kişilik bir ekip kuracaklar. Çünkü e, yeterli derecede altyapılardan istenilen düzeyde futbolcusunun gelmemiş, gelmemiş olmasından dolayı kaliteyi düşürmemek için on bir yabancı da e, hemfikir olacaklar. on bir yabancı ister sahada ister tribünde olacak. Yabancıyı da on bir artı üç yapacaklar. En azından bu üç kişinin de bu on bir kişiden çıkanın yerine girebilme şansı verilecek. Sonraki senelerde tek tek düşürerek bir dahaki sene on üç, ondan sonra on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yediye kadar düşürüp sonrasında da altyapıya gerekli değeri verdiğin için, oraya e, eğitimlerinden birlikte gençleri yetiştirdiğin için sonrasında zaten serbest bırakılabilir. Hiçbir sorun yok diye düşünüyorum.
Peki hocam federasyon bu kararından vazgeçer mi? Ya da geçmeli mi?
Bence vazgeçecekler. Yani, yani bence de e, öncelikle geçmeli. Aynı zamanda yarın da zaten ya da öbürsü günde bu kararından vazgeçip en az bu benim söylediğim on bir yabancı kuralını e, uygulayacakları düşüncesindeyim. on bir artı üç yapacaklar. Ondan sonrasında çünkü o üç kişiyi de gönderemezsin. E, elde tutmak zorundasın. on bir artı üç yaparak bu süreci e, hem rekabeti arttıracaklar yabancılar konusunda. Kendi aralarında hani kesik yememek adına, oynamak adına onlar da e, işine daha çok sahiplenecek. E, velhasıl bu sistemin daha doğru ve yerinde bir sistem olacağı düşüncesindeyim. Ama sekiz altı artı altı büyük problem yaratır.
Hoca,
Oynatmadığın altı futbolcu seni hoca olarak bile hocanın e, geleceğini zor duruma düşürebilir.
Hocam iki soruyla röportajımızı tamamlayalım. Sizin de çok vaktinizi evet almayalım.
Siz de yoldasınız. Evet hocam da yolda şu anda.
Öncelikle hocam yarın İtalya maçıyla Avrupa Şampiyonası startı verilecek. E, milli takımdan nasıl sonuçlar bekleyelim hocam? Siz nasıl buluyorsunuz milli takımın ortamını, e, hazırlık maçlarından sonraki performansını neler söylersiniz?
Şimdi öncelikle Avrupa'da bu kadar e, birbirinden yetenekli gençlerimizin oynattığı bir sezon yaşamadık. İlk defa e, belki de tarihimizdeki en çok Avrupa'da futbolcumuzun olduğu, tecrübe edindiğimiz, aynı zamanda kalite anlamında ve bunların hepsi Juventus'larda, Milan'larda, Liverpool'larda oynuyor. Yani bu çok önemli. Dünyanın en sayılı kulüplerinde oynayan birbirinden yetenekli genç e, yeteneklerimiz var ve bunlar artık bir takım oldu. Şu anda eksik bölgemiz e, diyelim ki santrafor mevkii. Bugün Burak Yılmaz Lille takımında şampiyon yaptı Fransa Ligi'nde. Hem de Paris Saint-Germain gibi dünya çapındaki yıldızlardan kurulu bir e, takımın önünde lider bitirdi. Hem liderliğiyle hem attığı gollerle hem de duruşuyla. Bu bizim için çok büyük bir avantaj. Şenol Güneş için bir avantaj. Ben bir zamanlar application'la birlikte e, sanal e, antrenman bilimi üzerine bir çalışmayla ilgili Şenol Hocama e, bir brief vermiştik, konuşmuştuk, böyle sohbet etmiştik. Dünya futboluna güneş doğacak, altyapıda gerekli devrim yapıldığında da her gencimiz yıldız olacak diye. İnşallah ben inanıyorum ki şu anda bütün futbolcu kardeşlerimiz o yönde ilerliyor. Eğer altyapıya da bu eğitmenleri interaktif ve online eğitimlerle birlikte verildiğinde andan itibaren birbirinden daha yetenekli olan bu gençlerimiz her biri bizi Avrupa ve Dünya Şampiyonası'nda finallere götürecektir. İşte bunun ilk süreci İtalya maçıyla başlıyor. Çok iyi bir kadro, çok iyi bir e, yapı e, oluşmuş durumda takımımızda. Benim umudum buradan birincilikle çıkmaktan yana. Ha belki ikinci olarak çıkarız. Çünkü diğer rakiplerimizi yenebilecek ve onların da iyi bir şekilde bitirecek bir potansiyelimiz de fazlasıyla var. O yüzden ben İtalya maçı belki de biraz stratejik ve taktiksel olarak özellikle sistem bazında biraz daha otokontrol sistemiyle oynayarak, yani bir nevi İtalyan sistemiyle oynayarak e, bu işin oradan mutlu bir şekilde ayrılacağımızı düşünüyorum. Bunun sonu e, finallere kadar, finale daha doğrusu oynayacağımız finale kadar gitme ihtimali olduğunu düşünüyorum. Çünkü takımımızda e, eksik bölge anlamında baktığımızda belki bir sol bek eksikliğimiz var. E, onlar da e, Şenol Hocam değişik bir yapı itibariyle orayı da kapatacaktır, kamufle edecektir. E, birbirinden yetenekli bu futbolcu kardeşlerimiz takım ruhuyla, gerekli doğru taktik ve sistemle e, bence çok büyük başarı elde edeceğiz diye düşünüyorum.
Hocam aradan geçen on yılın ardından e, üç Temmuz süreciyle ilgili biner yıllık cezalar yağdı hocam. Rekor cezalar yağdı. Siz de o dönemde e, çok bedeller ödemiş bir isimsiniz. Bu konu hakkında açıkçası yorum yapmak ister misiniz hocam?
Artık yorum yapmaktan o konularla ilgili çok yoruldum. Zaten gerekli cezayı e, başta Türk halkı verdi. Sonrasında e, kanunlar çerçevesinde gereken cezalar verildi. O yüzden de ben o gün de o gün de biliyordum, bugün de biliyorum elhamdülillah. E, dolayısıyla e, hakkımızın ödenmiş olması e, bizim adımıza mutluluk verici. E, Türkiye'ye üç Temmuz'un ben şey olarak söylüyorum, hani e, biraz daha farklı bir boyuttan bakayım. Hatta onu da nasıl söyleyeyim size. üç Temmuz kurtuluş, yani bir nevi bazı e, şeylerden kurtuluşu gibi oldu. Ve e, bize yapılan bu kumpas, aynı zamanda e, kes yapıştır kopyala tarzındaki iftiraların e, karşılığında e, herkes ak, e, aklanmış olması e, hem kanun önünde hem de insanlar nezdinde önemliydi. Çok zorluklu süreçler yaşadık. Benim yaşadığım süreçleri hiç kimse yaşamadı. Ben sekiz ay boyunca hapislerde bunun acısını çektim. Kimse orada yatmadan, onun acısını görmeden bunu bilemez. Ve Allah'a şükür biz ne bunlar gibi bir dolara vatanı sattık, ne de herhangi bir yerde maç sattık.
Nasıl kapatırsın?
Peki hocam, yani çok geçmiş olsun diyeceğim ama aklanmanın bir mutluluğu illaki vardır sizde de ve bu süreçte yaşayan herkeste.
Benim için o mutluluk anlamında mutluluk değil. Ben bunları yaşamış olmanın, on seneden beri çektiğim eziyetlerin e, hiçbir şekilde geri ödenebilme şansı yok kardeşim. Ben o günden bugüne yaşadıklarımın e, hiç kimseye anlatamadım. O günden beri de onlarla mücadele ettim. Elhamdülillah kendime inancım sonsuzdu. Benim babamın yaşadığı bu konulardan rahatsızlıklar, e, hastalıklar, o ailemin yaşadıkları, benim antrenörlük kariyerimdeki yaşadıklarım, Türkiye'nin en başarılı teknik direktörüydüm. Puanlı ortalaması Anadolu'da çalışan en yüksek hocasıydım. Sivas'ı U E F A'ya Şampiyonlar Ligi'ne götürdüm. Eskişehir'i en alttan aldım. Beşinciliğe çıkarttım ve o gün yensem Aykut Kocaman Hoca ile yollar ayrılıyor. Bugün Fenerbahçe'nin hocası oluyordum. O günkü e, U E F A'ya götürme primim bir milyon dolardı. bir milyon dolar primimi alıyordum. Aynı zamanda da düşünün, Fenerbahçe'nin hocası olarak da gidiyorsun. Trabzonlu, anne, anne tarafım Trabzonlu olarak da Trabzon'da da e, kahramandım. Ama bunlar gibi bunların dediği attığı iftiralar, yapıştır kes bilmem ne. Yok o onu tanıyormuş, bu bunu buradan tanıyormuş. O futbol camiasında birbirini tanımayan yok ki zaten. Ve velhasıl eninde sonunda gerçekler, yaptıkları kumpas, nerelerde ne konuştuklarını itirafçılarına kadar herkes anlattı. Elhamdülillah ne maç sattık, ne biz bu vatanı sattık bunlar gibi bir dolara, ne de herhangi bir şekilde böyle bir e, kirli ağın içinde olduk. Allah'a şükür onun mutluluğu var ama yaşadıklarımın e, tarifi yok. Dolayısıyla e, benim yaşadıklarım bana çok acı verdi. Ama bu acının karşısında da daha güçlü olmamı, daha e, başarıya koşmam gerektiğini gösterdi. Bugün ben her gittiğim takımda şampiyonluğu oynayan takımları çalıştırmam gerekirken düşmüş gözüyle bakılan takımlar teslim edildi ve hepsini de kurtardım elhamdülillah. Bu antrenman bilimi üzerine kitap yazdım. iki milyon lira yakın geliri oldu. Onu da on beş Temmuz şehit ve gazilerin çocuklarının eğitimine bağışladım. Yeri geldi bütün kazandığım parayla çocuk okuttum. Sırf ben bu vatandaki doğru ve düzgün insanlar yetişsin diye. Ve dolayısıyla ben hayatım boyunca hep mutlu oldum. Hiç üzüntüler veya bu kadar bana yapılan şeylere rağmen, zamanında deprem oldu, bütün mal varlığımı kaybetmeme rağmen hep dik durdum, hep dik yürüdüm. Elhamdülillah bundan sonra da mutlu bir şekilde hayatımı ben gene devam ediyorum. Kanunlar nezdinde de aklanmış olmak tabii ki benim için önemli. Ee, oradan dolayı da tabii ki kanun önünde mutluyum. Ee, ben o gün dua ederken bana bunu yaşatanlar, Allah'a dua edip namazımı kılarken bana yaşattıklarından daha fazlasını yaşamayı onlara nasip eyle ya Rabbi diye dua ettim. O dualarım da Yusuf'un Mektebi'nin zindalarında kabul oldu.
Amin hocam, amin.
Herkes hak ettiğini buldu.
Hocam son son dedik ama hocam özellikle geçen sezon Denizli maçından sonra cenaze evinde düğün olmaz dediniz. Bence sezona damga vuran bir sözdü hocam. Ee, o anki duygularınızla hocam o günü dönebilir miyiz? Ee, yani benim çok hoşuma gitti açıkçası bu mesajınız.
Şimdi şöyle bir, hepimiz aynı ülkenin aynı topraklarıyla belki de e, dörtte üçü denizlerle çevrili ama dört tarafı hainlerle çevrilmiş ve içimizde de başarılı olmamak için, ülkemizin her zaman kaos içerisinde olmak için e, yaşayan bazı şer odakları hep var. Dolayısıyla biz sporun içerisinde kardeşliği, barışı, sevgiyi, birlikte ve beraberliği en güzel şekilde yerine getirmek zorundayız. Bizim sevincimizin olduğu bir yerde başkasının üzüntüsünü e, yaşadığı bir ortamda sevincimizi gösterebilme şansına sahip değiliz. Öncelikle rakibe saygı duymak zorundayız. İnsanlara kendi bulunduğumuz konum itibariyle de o saygı ve sevgiyi göstermek zorundayız. Benim o günkü süreçte Denizli Spor camiasının düşmesi gerçekten üzüntü vericiydi. Ve o anlamda söyledim. Çocuklarımıza da maçtan sonra da kendilerine hepsine zaten öncesinde söylemiştim. Kesinlikle sahada hani biz o maçı yenince kümede kalıyoruz. Ama bizim kümede kaldığımız yerde rakibimiz küme düşüyor. O yüzden o sevincinizi burada göstermeyeceksiniz. Gidin soyunma odasında göstermeniz gerekiyorsa orada göstereceksiniz. Ya da şehrimize döndüğümüzde şehrimize göstereceğiz dedik. Ve o gün onu söyledik. İyi ki de söylemişiz. Ben bugün Türkiye'de doksan dört yılında kimse cesaret edemediği bir ortamda asker selam vererek hem polisime hem askerime destek olmuş bir e, sporcu adamı olarak her zaman bayrağıma, vatanıma, milletime ve İslam'a e, sahip çıkarak yaşayan, e, bugüne kadar kimseyi incitmeyen ya da herhangi bir yanlış yapmamış bir adamım. Hayatta imtihan dünyası, bazı imtihanlardan geçsen de elhamdülillah alnımızda ak, başımızda dik, bu ülkeye hizmet etmeye devam ediyoruz. İnşallah da bu şekilde devam edeceğiz.
Hocam ee, gene Rize'ye dönelim de bu sene nasıl bir Rizespor
Buyur Yalçın abi.
Şimdi bakın Boğaz Köprüsü'nden geçiyorum.
izleyecek taraftarlar?
Burada bir bayrak sallanıyor.
Bugün bize bu güzelliği yaşatan Anadolu Efes takımının bayrağı orada. Anadolu Efes takımını da e, bu arada bu vesileyle kutlayalım.
Hocam trafik var mı?
Trafik yok, çok güzel akıyor. İstanbul çok güzelleşmiş ya.
Buyur Yalçın abi.
Hocam, taraftarlar, Rizespor taraftarları önümüzdeki sezon nasıl bir Rize görecek?
Özlemişiz.
Senin kafandaki Rizespor nasıl? Biraz da o taraftan e, bilgi verirsen e, hem e, Rizespor taraftarları için iyi olur hem de futbolu yakından takip edenler sizin düşüncelerinizi öğrenir.
Şimdi şöyle yirmi altısında başkanlık seçimimiz var ve yirmi sekizinde bir sezonu açıyoruz. Tabii bu arada transferi de o aralara e, yetiştirmeye çalışacağız. E, ben e, dünya çapında benim zaten squadlarım izliyor. E, hocalarım izliyor. En son noktada bana gelip futbolcuları izletip e, ondan sonraki süreçte de Sayın Sportif Direktörümüz Fahri Tatan ve aynı zamanda transfer komitemiz var Rize'de. Onlar bu konuda e, son dakika çalışmasını en güzel şekilde yapacaklar. E, ben Rizesporlara şunu söyleyebilirim. Gerek oynadığı oyunla rakibi tarafından bile alkışlanacak, e, hem e, kaybetse bile alkışlanacak bir takımı oyun anlayışı, oyun sistemi, taktik anlayışları, varyasyonlarıyla e, Rizesporlu taraftarların gurur duyacağı, e, yukarılara doğru yavaş yavaş tırmanacak ve Rizespor taraftarlarının ve bizim hayallerimizi gerçekleştireceği e, bir transfer politikasını benimseyeceğiz. Tabii ki ekonomik bütçemize göre geçen seneki bütçemizden daha az bir para harcayacağız. E, hatta bayağı bir az para harcayacağız. Sebebine gelince Sayın e, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'nin yaptığı e, çok güzel bir tesis var, altyapı tesisi. E, orada e, yatırım yapmayı ve Rizeli Karadeniz'deki çocuklarımızın eğitimine yatırım yapmayı bir futbolcu az alarak e, oraya bilgili donanımlı hocalarla birlikte e, bir sistem getiriyoruz. Ve o sistemle birlikte kendi çocuklarımızın yetişmesini sağlayacağız. altı yedi tane genç yetenek yirmi yaşlarında, yirmi bir yaşlarında transfer politikamızda o çocuklarımızın transferi var. Onlardan da biri Afyonspor'dan Anıl'la şu anda anlaştık. Hatta ekonomik anlamda parasını da gönderdik. Diğer taraftan diğer gençlerimizle de kulüpleriyle görüşüyoruz. Bugün yarın da onlar bitecek. Ve yabancı transferi konusunda da e, yaklaşık olarak takımdan ayrılan e, on tane yakın yabancı futbolcumuz var. Onların yerine de altı tane yedi tane e, yabancı futbolcu transfer ederek eksik mevkilerimizi tamamlayıp e, iyi bir kadro, savaşan, bireysel yeteneklerini sergileyen, yüreğiyle oynayan, beyniyle e, bütün istek ve arzularımı sahada taktikleri uygulayacak, ayak yetenekleriyle de taraftarı mutlu edecek bir takımı inşallah hep beraber kuracağız.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Bizi kırmadınız. Farklı bir röportaj oldu ama güzel bir röportaj oldu. Ee, yeni sezonda da yeni sezonda da başarılar diliyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim.
İyi yolculuklar. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Saygılar ve sevgiler.
İyi yolculuklar.
Sevgiler hocam, iyi günler hocam, iyi yolculuklar. Evet Yalçın abi, Alican hocamızın değişik, güzel ama farklı bir röportaj oldu. Söylediklerinden kısa bir kesit alırsak Türk futboluyla, Rizespor'la yorum yapmak ister misiniz?
Valla çok doluymuş hoca. <laughs>
Evet.
Evet.
Yani sanki öyle bir ana denk geldik ki sen yayından önce, evet sen yayından önce kısa bir konuşma yaptın.
Her, her türlü dolu.
Hocam yayına bağlanır mısın dedin. Açıkçası ben de o hocanın bu kadar dolu olacağını tahmin etmiyordum.
Hocayı bir gün zaten stüdyomuzda konuk edeceğiz, Legend Futbol stüdyolarında.
Ee, tabii üç Temmuz'da ilgili söyledikleri e, hocamızın içinde zaman, e, geçen süreç, e, içeride geçirdiği e, o kötü günler biraz yara etmiş. Kim olsa, e, yani taş olsa,
Unutmaz kimse canım. Yani kolay mı yani?
taş olsa yarılırdı. E, yani bu süreçte çok kişi bedel ödedi. E, Bülent Hoca hakkında da yani çok ağır ithamlar vardı Yalçın abi. E, sen e, cezaevine de e, gitmişliğin, ziyaret etmişliğin vardır. Birçok isme gittin. E, oradaki ortam kolay değil. Başa gelmeden de kimse bilemez açıkçası bu durumları.
Bir, bir gün kalamazsın içeride ya, bırak.
Zor bir süreç sonuçta yani Yalçın abi.
Bir gün kalamazsın Yılmaz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani öyle sekiz ay, on ay, bir sene kalanlar var ya.
Ve bunun sonunda da cezanın olmadığını bile bile yatmak. Hani bir ceza alırsın, tamam dersin, ceza aldım, bunun bir cezası budur diye yatabilirsin ya da
Evet.
Ne bir dolara ne vatanı sattık dedi. Yani e,
yani o söz bence bence günün manşeti olur diye düşünüyorum.
Evet.
Legend Futbol'da bir programın daha sonuna geldik. Bülent hocamızla farklı ve değişik bir röportaj yaptık. Bizi kırmadı. Hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Bizi takip etmeyi, bildirim zilini açmayı unutmayın diyoruz. Tekrar karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.